Herkese selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar e, Fatih Ligi'nde. Kardeşim Fatih Ligi değil de böyle sıralamadayım arkadaşlar. E, atlıyoruz bu çünkü hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanımda Varus, Happy, Mavi var. Hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Çok çok hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Tamam tamam, çok iyi, çok iyi, hiç sıkıntı yok.
Teşekkür hoş bulduk.
E, atladım, buraya gelenler çok var değil mi?
Vardır illa ya.
Bana orada oyuncu mu lan bu?
Benim görmediğim.
Sadece yanımda şu an iki kişi var. Kasiyere kalmam lazım yoksa tarla karışır. Kardeşim hemen vuralım kardeşim. Botlar iyidir kardeşim.
Bir vur bakayım kardeşim hemen.
Aha. Bu nasıl ölmedi lan E S'yi? K S'ye gidiyor lan bunlar.
Şu açıkta.
Neresi lan? Oynuyorum ben yavaştan bu tarafa.
Hemen şu ev Sasuke.
Oradan bir tane oyuncu baydı. Biliyorum biliyorum o evi biliyorum. Onlara dokunmayın ya, bekleyin bir.
Finishledim.
Ben şuradaki botları bir vurayım. Arkadaşlar bu arada maçlar cidden çok sağlam geçiyor. O yüzden bu kadar dikkatli oynamaya çalışıyoruz.
Rank maçı.
Aynen rank maçı.
Bal. Hemen şuraya atarsan kardeşim bombayı bayılacak.
Aa ağzında patladı.
Ananı avradını.
Aa.
Gelmiş. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, seni kaldırırız ya.
Vurayım mı? Çabuk söyle.
Bayabiliyorsan bir tane bay. Aa bitti lan.
Baydım. Bitti mi?
Çok iyi.
Yanlışlıkla vurdum oğlum çocuğu. Gördüm. Çok iyi. Varus kaybettik. Olabilir kardeşim, olabilir.
Ah be.
Mal kaybı, sıkıntı yok.
Öyle şeyler be.
<laughs> Hadi gidelim gidelim, sıkıntı yok. dokuz param var. Var mı para? M dört çekelim. Arkadaşlar bu arada tekrardan hoş geldiniz. Ee, güzel, sıkıntı yok. Devam. Güzel. Güzel. Evet.
Ya o evet.
Arkadaşlar bu arada bir like atıp bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum.
Oradan görürsün. Tam önünde. Helal sana, çok iyi bir vuruştu.
Tamam go. Arkadaşlar bu arada video çekeceğim diye size bu maçtan sonra göstereceğim ben X yediklerimi. Görmeniz lazım ya.
Yani çocuk çocuk son gün Fatih olacakken yani sizin için eksi yüz
yüz X yedim yemin ederim.
Salak e.
diyor.
Cidden bu arada biliyorum anana avradını.
Ne bu çocuk? Fedakar mı ne?
Ya öf, pustuğu yere bak.
Yapma.
Bir S bir body'si var. Bir
Bitirse bir şey olmaz
Nerede?
elbise bir body'si var.
da ama böyle pustuğu yere bak ya.
Mark nerede?
Şu mavi evde abi oraya ne alaka geldi lan cidden.
Mark'ı verecek mi?
Body'si var ya. Hiç mi vurmadım?
Arabayla ilk kapatsana bana. Oğlum ne yapayım? Allah belanı vermesin. Direkt arabayla kafa at alırsın beni.
Hiç gördüm onu şu an burada.
Tamam aldın aldın. Güzel. Tamam atla.
Tut direkt.
Ay.
Ah be.
Arkada.
Ulan arabadan atladım lan bir de.
Don't give up. Your teammates need you.
Ya abicim orada ne iş var bunun ya? bin beş yüzüncü sıralamadayım arkadaşlar. iki bine düştüm ama olabilir. Sıkıntı yok.
Bayıldı kanka.
Toparlarız yine. Sizler için değer. Go. Mavi enayi gibi.
Sağdan Oğaz geliyor. Sağdan Oğaz geliyor.
Neresi su sağda?
Bak bize doğru geliyor.
Evet tamam go.
Vurdum bu arada.
Ay.
İşte bu takım.
Beni al.
İşte bu.
Ay ne yaptık oğlum?
Ya salak atlayarak ölmüş.
Bitti mi?
Beni al.
Atlara girmiş şimdi.
İşte bu takım. Bitti.
Bir iki vurdum.
Helal takım.
Hepsini ben vurmuşum lan. Çok iyi.
Var sonuç sende.
Yok birini birini sadece var vurmuş.
Birine var sürmüş, birinde ben.
Bayıl.
Güzel güzel, iyi iyi.
Helal takım.
Oğlum başlar başlar baş iki headshot'la başladım lan mermiye.
Helal kardeşim, helal helal. Ay evde adam var, adam var.
Kaç kişi? Ona göre oynayacağım.
Tekti benim gördüğüm.
Bomba
Aynen.
Çatıya bir molotof attım.
atabilir miyim?
Dışarısı var, dışarısı var Sasuke.
Bekle sakin durun.
Kalabalık kalabalık üç. Merdivende pusan var. Merdivende pusan var.
Watch out!
Emin misin?
Evet.
Nereden kimsin? Bekle.
Sasuke hiç ölmüyor ya.
Aha gitti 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 bir tane daha.
Bitti galiba.
Yok bilmiyorum, daha var.
Kaldırıyorum bizim eleman direkt.
Ekran gitme ekran. Ekran gidiyor ya.
Ah be
Allah.
Thanks.
gerizekalı hep. Ah be
Marked a
O sonra son
gerizekalı hep.
location.
vurduğum adam vardı ya.
Hı?
Orada ekran gitti.
Ah be.
Arkadaşlar yani onu vurduk. Ekran gitti, yapacak bir şey yok.
Ananı avradını adama bak lan.
Üstüne çık. Bak üst kata gel çık üstüne.
Aga be.
Yok mu tavayla öldürme?
Dur bakayım. <laughs> Allah avradı da.
Aa, bak.
Bir tane neyse boş ver.
Ananı arvadım.
Abi araba.
Oo hayırdır lan?
Abi canı bir, canı bir, canı bir. Son bir adam. Canı bir, orada bir adam. Tamam, takım arkadaşları gelir. Sisleyin. Aynen bak gördüğün gibi. Al beni, al beni, al beni. Sağda sağda hepsi. Çok iyisin sen. Bu salağı kim attı kim?
Kendime çekiyorum, kendime çekiyorum.
Mavi mavi.
Mavi mal mısın ya?
Mal mavi beyinsiz.
O abi çok rahatsız ediyor yemin ederim ya. Bitti mi?
De.
Çok iyisin lan sen. Güzel güzel on üç kilo var. Beni bir götürsene, dükkana götür. Dükkana götür, dükkana, dükkana götür.
Canım.
Ananı arvadına. Takım geldi bize.
Bekle.
Dört kişi kafa attı Sasuke.
Hangar, hangar ve kayalık var ha.
Açıktan geliyorlar. Bunlar tamam, bunlar rushçı. Güzel.
Baydım.
Ulan biri var, vur mermi attın ha.
Bir vurdum, bir vurdum. Aynen farkındayım.
Araba geliyor.
Aha.
Sal gitsin, sal sal.
Lan ne alaka, ne alaka.
Allah.
Neyse lan Sasuke, kaldır kaldır.
Kilimi çaldı ya. Oğlum fena maç ya.
Bunu atsana biraz.
Ya yer çok sıkıntı. Boostum var sadece. Boostuma bakayım. Bir tane de boostum var, onu da kendim basıyorum.
Tamam. Sasuke o kayalığa oynuyorum ben direkt bug ile.
Ee, alın bence geri yapalım. Ya da buradan bir iki darlayalım ya.
Geri mi yapalım? Tamam o zaman. Mek, mek.
Finishleyebiliyor mu? Bitti mi?
Birini finishledim.
Aa yeni atladı birisi. Arkamıza atlamasınlar da.
Yo gördüm. Ee, balkonun oraya atladı.
Ya tam çıkacakken buradan adam
Arka. Ay!
Bir nak, bir nak.
Refleks attım çocuğa.
Helal. Sasuke alıyorum.
Oğlum buna ne refleks attım lan bu enayiye.
Arabanın az iki.
yüz yirmi saniye var. Mavi diğer yerden alalım gel. Mavi alıp geliyorum.
Beni kaldırın dostlarım, beni kaldırın.
Kaldıracağız kaldıracağız. Yetişiriz yetişiriz ya. Arkadaşlar ne vurdum bu çocuğu ben ya? Neyim ben? Sıkıntı yok sıkıntı yok güzel ya. İyi iyi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle maç geçiriyoruz. Değişik. Yani değişik dediğim
Sen pro
Evet.
sağlam, çok sağlam cidden.
video işte. Belli.
Hayır başka araba.
Sen bana parayı ver.
Ciddi misin? Mavi bayılma.
Bana alsana lan. Kaskım yok, kitim yok. Kit alabilir miyim?
Para attım sana. Gidelim mi direkt? Oğlum salın fight. Vallahi gidebiliyorsak gidelim.
Tamam orada da adam vardır ama. Orada adam olsa ne yapacağız?
Bence direkt kafalayalım, ne olur ne olmaz. Gidin siz bir şeyler alın kendinize. Para atayım. Atayım.
Yok yok gerek yok gerek yok. Benim kimsenin parasına ihtiyacım yok.
Biz gittik tamam.
Adam olabilir ha orada.
Çok iyisin. Baydın mı? Bayıyorsa.
Baydım. Gelin buraya dön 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 vur bunları dön.
Vuralım mı?
Bu sal.
Dönüyorum vuralım.
Varus sal Varus sal.
Nerede?
Şu evde.
Watch out!
Şu tarafta bir yerde. Son bir ya da iki kişi.
Burası da var ha. Bak burası da var.
Tamam gördüm gördüm. Kaldırmaya mı gitti bu, ne yapıyor?
Oy.
Çok iyi be.
Helal lan.
Aldın mı? Hele.
Sağlam maç. Oğlum benim lootum çok iyi. Kaskım geleğim, her şeyim full. Bize lazım.
Bende hepsi bir lan.
Tamam gel gidelim gel.
Sıfır hatta sıfır.
yetmiş param var gelin. Adam olabilir ama dikkat edelim ha. Daha var yani adam.
Var ya şu an set olacağım. Her şeyi alacağım.
Anana avradını.
Lan adam.
<laughs>
Sen bir
Allah'ım nasıl sinirlendim.
Lan niye sürekli benim başıma böyle şeyler geliyor?
<laughs>
Niye niye?
Ne gördün kanka rüyanda?
Ben son anda gördüm. Senin korkacağını yemin ederim tahmin ettim bak, yemin ederim.
Her zaman geliyor ya.
Kör olduk evet. Son üç alabilir misiniz? yirmi kilim olacak ha. Yok yok gerek yok. Nerede bunlar?
Bak burada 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 gel gel bunları vur.
Abi sal diyorum abi.
Yere yatmışlar smoke'un içinde hepsi.
Smoke mu?
Smoke'un o tarafta. Hani smoke bombala. Bombala smoke.
Çok iyisin.
Bak biri arkaya kaçtı, biri arkaya kaçtı.
Ben.
Ne?
Biri arkaya doğru kaçtı.
Yemin et neresi?
Şurada şurada ikisi de şurada ikisi de şurada.
Oraya
Tam oyna sen.
Bayayım mı?
doğru kaçtılar.
Oyna.
Watch out!
Aynen buradalar. İkisi de burada. Bir tanesi burada bir
Dur tamam dur.
Helal be.
Burası lan.
Aferin benim.
Ay! Oğlum bu maçı win aldık ya.
Oo nesin sen?
Ben daha ne diyeyim oğlum.
Of tut. Yani çok güzel diyecektim de.
Efsane maçtı bak. Yok çok güzel güzel. Cidden çok iyi bir maç. yirmi beş puan aldım ve e, arkadaşlar cidden çok sağlam bir maçtı. Çok iyi bir maçtı. Çok teşekkür ediyorum dediği için.
Yani mö demek istiyorum.
Aynen fena fena sağlam maçtı. Çıkalım hemen şuradan bir, bir saniye şeye bakacağım. Bak şurada video denemeye girdik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın size hemen göstereyim bir. Bak bak burada e, girdik video denemeye, bir tık sıkıntı çıktı. kırk, eksi kırk dört, eksi yirmi dokuz falan filan işte çok kötü oldu üç maç gördüğünüz gibi. Fena eksi yedik. Ama toparlamaya yani yirmi beş puan geldi. Yavaş yavaş toparlarız, sıkıntı yok. Sıralamam bin beş yüzdü şu an. Eee biraz düştü. iki bine düşmüş. Yapacak bir şey yok ama sıkıntı yok, toparlanır. Ee, görüşmek üzere diyorum. Çok teşekkür ederim için. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Öpüyorum sizleri arkadaşlar. Bay bay.
Minimum, minimum love, minimum, minimum stress.